Niye böyle bir şey kaşıyorsun durup durmadan? Yani niye insanları rahatsız ediyorsun? Türkiye'deki Alevileri, başka Alevileri niye rahatsız ediyorsun ya? Size ne yani? Allah Allah. O tarihte böyle bir şey varmış. İşte, e, tamam, tarihte hatırlamak istemediğimiz de çok fazla şey var da bir de her şeyi söylemenin yeri ve zamanı var ya. Sonra kaş yapayım derken o yapamadığı kaştık Allah'ım bir insan. Yani şimdi bakın, çok kırılgan şeyleri devleti temsil ediyorsanız bu kadar kırılgan bir konuşma yapamazsınız. Yani daha tam tersi şunu yapmanız beklenir. Ya, ya basın danışmanı yok ya bilmiyorum. Ya gerçekten şok olmuş vaziyetteyim şu göstereceğim konuşmayı. Abi siz Türkiye'yi bu kadar kırılgan gösteremezsiniz ya. Bu kadar kırılgan gösteremezsiniz. Gel beni döv açıklaması. Bak size şey, yani gel beni döv gibi bir şey bu. Heh, buyursunlar.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ı işgaliyle birlikte başlayan süreçten bu yana bölge ülkelerinin hemen hemen tamamı büyük bir ayrılık, parçalanma ve dağılma sürecine girdi. Irak paramparça oldu. Suriye paramparça oldu. Bu aziz milletin evlatlarının önünde de iki yol vardı. Ya biz de sarı öküz gibi sıranımızın bize gelmesini bekleyecek, yani paramparça olacağız, darmadağın olacağız ya da Türkiye'nin insanları, bu aziz vatanın evlatları, Türkler, Kürtler hep beraber bir araya gelerek bir olacağız, beraber olacağız ve bu emperyalist projeyi ters yüz edecektik. Bu yolu tercih ediyoruz ve bu yolda ilerlemeye devam ediyoruz.
Ben inanamadım. Yani şu anda o zaman benim görmediğim, öngörmediğim çok kırılgan bir yumuşak karnımız var bizim. Zira Numan Kurtulmuş yerinde gösteriyor. Adres de gösteriyor yani. Devlet sırlarını da verseydiniz Numan Bey. Yani ne bileyim kırmızı kitabı okusaydınız.